Mahallesine bombalar yağdı, akrabalarını ve komşularını kaybetti.
وبناية طابقين، وراح المحل والبناية والحمد لله.
Suriye'de iki katlı marangozhanem vardı. Savaşta marangozhanemin bulunduğu apartman yıkıldı.
ولاد أختي
Kız kardeşim, eniştem ve yeğenlerimin üstüne bina yıkıldı.
أربعة، وأختي انكسرت بناية فوق يعني بقذيفة هي وولادها وبناتها يعني، وجوز أختي معهم.
Hepsi orada vefat ettiler. Bir gün komşum, bir gün akrabam ölüyordu.
63 yaşındaki Abdurrahman Dağıs'ın Halep'te yaşadığı ev bombardımanda yerle bir oldu.
يعني صار بشارعنا شيء طوله 100 متر.
Yukarıdan gönderilen bombalar üzerimize düşüyordu ve sayısı gittikçe artıyordu.
جينا أنا وواحد من الأولاد دورنا دورنا لقينا بيت، هذا أول بيت هون باب السفير كله بعدين هيك بعدين هيك نقلنا 10 بيوت خلال 10 سنين، 11 سنة.
Kendi sokağımızdaki bombaların sayısı da artmaya başladı. O an Türkiye'ye gelmeye karar verdim. 11 sene içerisinde 5 vakit namazın 5'ini de aynı camide kılmak nasip oldu. Evimden sonraki adresim Kadı Camisi'ydi.
Abdurrahman Da'as ve ailesi bundan tam 11 yıl önce Esed zulmünden kaçarak Türkiye'ye sığındı. Kilis'te yaşayan aile bu kez de asrın felaketini yaşadı.
والله صار بيت فيه، بيتي كان صار فيه زلزال يعني، صار يعني هي الدرجة يعني القوية ميكن يعني صار فيه.
6 Şubat'ta evin içindeydik. Çok şiddetli bir sallantıya maruz kaldık. Sarsıntılar durunca hemen kendimizi dışarı attık.
وطلعنا بالليل الفجر والحمد لله الله ستر.
Hayatta kaldığımıza şükrettik. Evden çıktıktan sonra komşularımızla görüştük.
والله كنا بس أنا واولادي، ما في حدا طاول، يعني يسالونا الاقرباء أقول لهم ما في غير أنا واولادي يعني.
Oturduğumuz ev ağır hasar aldı.
والله يا ابن الحلال مثل يعني قريبين ميكن ميكن من بعض يعني،
Savaş da deprem de ne olacağının belli olmayacağı zamanlar. Ne yazık ki ikisi de ağır hasarlar bırakıyor.
حصيرة يعني.
Karşılaştırmam gerekiyorsa eğer ben ikisinde de çok korktum.
كان عادات قلب الجيران ونحن رحنا على الجيران وكذا.
Esad rejiminin devrilmesinin ardından Dağıs ailesi de Suriye'ye dönüş hazırlığına başladı.
لا انتهى الحرب الحمد لله رب العالمين، والله عزنا ويعين على بلادنا ان شاء الله بإذن الله.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Savaş bittiği için dönüyoruz.
واكل الف شكر لكم يعني تحملتونا زلزال قوي والله الحمد لله عدى بخير وسلامه، بس يعني العبد الله سبحانه وتعالى الطف العباد يعني.
Sizlere sonsuz teşekkürler. 11 senedir bizlere kapılarınızı açtınız, misafirperverlik ettiniz. Allah Türk halkından razı olsun.
Komşuları onları gözyaşları içinde uğurladı.
İyi komşu. Böyle iyi komşu yok.
والله يا بنت الحلال يعني كنا هون كنا مبسوطين مع بس احيانا
Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Biz burada çok mutluyduk ama mülteciydik.
مو ملتجي. هي خلصت يعني هذا بيتي
Halep'teki evim yıkık durumda. Önce çadır kuracağım, sonrasında evi onaracağım ve artık kendi evime geçeceğim.
خربان، روح ابرك هي صوب شاكر ابرك كمان ملتجي يعني.
Da'as ailesinin bundan tam 11 yıl önce çıktıkları umut yolculuğu sonlandı. Onlar artık özgür Suriye'yi yeniden inşa edebilmek için memleketlerine dönüyor.